Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Ben Baha. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomuzda K V K birde hangi komutanı kullanmalısınız adlı bir seri yapmıştık. Bu serimizde de K V K birde piyade komutanı nasıl ekipman kullanmalı adlı bir video olacak. Ee, arkadaşlar umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse kanalıma abone olup video like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şurada uygulamamızı açtık. Burada ben kritikli olarak seçeceğim. Bilginiz olsun. Zaten parantez içinde yazdığı kritikli oranı. Normal oranı yüzde dört buçuk, kritik attığınızda yüzde bir buçuk. Mavi ekipmanları zaten kritik atmak çok kolay. Ondan dolayı hani bir kıta oynayacağınız olarak düşünüyorum. İki kıta oynayacaksanız da piyade olarak, mavi ekipman olarak bunu yapabilirsiniz. Ee, ileride de süvarisini, sonrasında da okçusunu çekeriz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Önce başlık olarak rüzgar altı savaş başlığını şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu bize yüzde dört buçukluk bir saldırı, kritikle beraber yüzde altılık bir saldırı vermiş oluyor. Oyunun başında bu sizi çok güzel idare edecektir. Silah olarak burada kapı bekçisinin kalkanını yapacaksınız. Bunun sebebi ise yüzde sekiz, e, kritikle birlikte yüzde on buçuk bir sağlık veriyor. Bu sizi K V K üçe kadar, hatta gördüğünüz gibi e, neredeydi? Sonsuz İmparatorluk kalkanını yapana kadar sizi idare edecektir. Oyun başında mor silah falan yapmaya çalışmayın. Çünkü şuradan da gördüğünüz gibi e, Sakura Fubuki bu silahımız. Silahımız size yüzde on üçlük bir saldırı veriyor. E, biliyorsunuz zaten hani alanda savaşacaksınız. Alanda ne kadar uzun süre kalar, kalı, kalarsanız <laughs> kalırsanız e, ne kadar çok alan vurursanız o kadar çok K P kasarsınız. Ondan dolayı Sakura'yı yapmanızı tavsiye etmiyorum. Onun dışında kapı bekçisinden e, ilerlersiniz. İleri safhada da direkt gidersiniz. Sonsuz İmparatorluk kalkanı yaparsınız. Burada göğüslük olarak benim seçeceğim göğüslük rüzgar altı göğüslüğü olur. Hem e, iki tane ekipman yaptığınızda bir birlik saldırısı yüzde iki buff puanı alırsınız. Bunu isterseniz dört yaparsınız. Ee, örnek veriyorum eldivende, bu benim seçimim olacak. Eldivende buradan Calvin'in eldivenini yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda Calvin'in eldiveni size yüzde beş buçukluk bir saldırı verecektir. Bunu isterseniz e, hani siz sağlık istiyorum derseniz yüzde üç buçukluk bir rüzgar altı bilekliğine çevirebilirsiniz ama e, rüzgar altı bilekliğini dörtlemediğiniz sürece çok bir işinize yaramaz. O yüzden buradan biraz da olsa saldırı alalım derseniz Calvin'in eldiveni sizin çok işinize yarayacaktır. Bacak pantolonu olarak nöbet binici pantolonu tercih ediyorum. Bunun sebebi ise Burada size yüzde altılık bir saldırı veriyor. yüzde ikilik kritikte yüzde sekizlik bir saldırı vermiş oluyor. Yani daha yeni dedik ya, neden saldırı gidiyoruz? Hani daha yeni saldırı gitmeyecektik ama dengeli gitmemiz de gerekiyor. Sağlığımızı aldık. Şimdi biraz saldırı. Burada bot olarak da piyade sağlığımızı lal köpeklerini alıyoruz. yüzde beş buçuk bir sağlık almış oluyoruz. Buradan ee, bayrak yapabilirsiniz aksesuar olarak. Onlar size kalmış. Hani yapabilirseniz sizin işinizi görür. Arkadaşlar bu K V K birde sizi diğer oyunculara göre öne getir, öne geçirecek en güzel settir. Mavi set olarak. Burada yüzde yirmi bir buçuk bir saldırı, yüzde altı bir savunma, zaten piyade kendisi de savunma, yüzde on yedi buçukluk bir sağlık, yüzde sekizlik bir hareket hızı, ayrıyetten de yüzde ikilik bir birlik saldırısı puanı alıyoruz. Siz ileride ekipmanlarınızı değiştireceksiniz. Ekipman değiştireceğiniz zaman ilk başta pantolonunuzu değiştirirsiniz. Buradan pantolon olarak karaoke yapabilirsiniz. Buradan piyade sağlığı yüzde on buçuk veriyor. Kritik attığınızda, atmadığınızda yüzde sekiz. Gerçekten çok işinize yarayacaktır. Sizleri çok güzel bir şekilde idare edecektir arkadaşlar. Onun dışında e, ikinci olarak hani ekipman değiştirmeye geldiğinizde buradan eldiveni değiştirebiliriz. Eldivenimiz zaten bizim saldırı veriyordu. Eldiven olarak mor eldivende direkt gidip de buradan setin gaddarlığını alabiliriz. Bu da bize yüzde yedi buçuk bir savunma bonusu verecektir. Bunun, bundan sonrasında işte ayakkabımızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü e, zırhla kask biliyorsunuz ki bize bir birlik saldırısı yüzde iki buff veriyor. Ayakkabıyı değiştirip buradan direkt buz alemi alabiliriz. Buz aleminde ise bize toplamda yüzde yedi buçukluk bir savunma artışı sağlıyor. Buradan sonra izleyeceğimiz yol arkadaşlar ilk başta kask. Kaskımızı buradan direkt pardon cadı soyu alıyoruz. Cadı soyu gerçekten güzel bir kask. Bize yüzde on buçuk bir saldırı buff'ı veriyor. Dengeli gidiyoruz. Hem sağlık hem savunma hepsinden dengeli gidiyoruz arkadaşlar. En son olarak zırhımızı isterseniz siz zırhınızı önce sonra kaskınızı çevirebilirsiniz. Bu size kalmış. Buradan da bir yüzde on buçukluk saldırımızı alıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar kalkanımız kalıyor. Kalkanımız bize sağlık verdiği için gerçekten çok güzel. İleri safhada eğer elinizde tabii varsa silah olarak buradan seçeceğiniz sonsuz imparatorluk kalkanıdır. Kritik at, bunu kritik büyük ihtimal atamazsınız. Atarsanız da şansınıza bağlı. Buradansa yaklaşık yüzde yirmi altı buçuk bir piyade saldırısı alıyorsunuz. Kritik atamadığınız sayısı, atamadığı, atamadığınızdaysa Pardon, e, yüzde yirmilik bir saldırı artışı alıyorsunuz. Bunun özel yeteneğini kapatıyorum. Çünkü buna kritik atmanız biraz daha zor olacaktır. Arkadaşlar buradan sonra izleyeceğimiz yol artık efsanevi ekipmanlar. Artık burada hani, e, biraz da sizin tercihinize kalmış. K V K bir olarak elmaslarınızı yumurtaya vesaire harcamanızı size önermiyorum. Bunun nedeni, e, biliyorsunuz ki gerçekten bu yumurta zor yapılan bir şey. Çünkü, e, elmaslarınızı siz yumurtaya harcarsanız bu sefer V I P'de geri kalacaksınız. V I P'de geri kalırsanız da altın kafadan yani komutandan geri kalmış olacaksınız. Ondan dolayı burada izleyeceğimiz yol, burada zaten yüzde beşlik bir savunma veriyor. Bu bizim işimizi görecektir. İlk başta buradan çevireceğimiz, e, burada yüzde sekizlik sağlık veriyor. O yüzden bunu da çevirmeniz burada en, en mantıklı olan çevireceğimiz arkadaşlar, hani, e, hani sağlıktan çok eldiveni çevirebilirsiniz ya da ayakkabıyı çevirebilirsiniz. Ayakkabı olarak burada Shino'nun dönüşü var. Bu free to play dostu, cep dostu bir ayakkabıdır. Bunu yapabilirsiniz. Kritik atamayacaksınız. O yüzden kritiğini kapatıyorum. Hani isterseniz kritikli de oynayabilirsiniz. Şansınıza bağlı dediğim gibi. Eğer kritik atabiliyorsanız kritikli oynarsınız. Atamıyorsanız da hani ona göre hesaplarsınız. Şöyle kritikli bir şekilde yüzde on buçuk, kritiksiz bir şekilde yüzde sekizlik bir savunma sağlıyor. Buradan sonra eldivenimizi değiştirebiliriz ya da zırhımızı değiştirebiliriz. O size kalmış. Ben olsam zırhımızı değiştirirdim. Hatta ayakkabıdan dahi önce zırhı değiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü buradaki zırhımız gördüğünüz gibi saldırı veriyor. Burada zırh olarak size en güzel hitap edecek zırh umut pelerinidir. Burada neden cehen işte, e, altın sonsuz imparatorluk sesi falan tavsiye etmiyorum diye sorarsanız arkadaşlar bunlar zaten kolay bir şekilde elde edilebilen, e, Han'ın dükkanından çıkabilen, ayrıyetten perşömenle gelebilen ekipmanlar. O yüzden yumurta ekipmanlarını buraya katmıyorum. Zaten yumurta ekipmanlarını da buraya katsam büyük ihtimalle umut pelerini seçerdim. E, ayakkabı olarak fikrim değişebilirdi. Altın sonsuz imparatorluk dört seti yapıp geri ikiyi de dediğim gibi, e, parşömenlerden vesaire gelenlerden yapabilirdim. Zırh olarak umut pelerini seçiyoruz. Bunun sebebi ise yüzde on altılık bir savunma artışı veriyor. Kritik atmadığınız takdirde yüzde on ikilik bir savunma artışı alırsınız. Ondan sonracıma buraya gelirsek kalkanı, şey, kaskımız bize nereden baksan bir, e, yüzde on buçukluk bir saldırı veriyordu. Bu şimdilik kalabilir. Çünkü, e, biliyorsunuz kaskımızı buradan yaparsak altın sonsuz imparatorluk başlığı yapmamız gerekiyor. Ondan dolayı buradan ilk başta eldivenimizi çevirebiliriz. Buradan eldivenimizi ister gidip sonsuz imparatorluk yapabilirsiniz. İsterseniz de kutsal ida-, idare yapabilirsiniz. Ama şimdi K V K birden bahsettiğimiz için kutsal idare sizin gerçekten işinizi görür.
Zaten biliyorsunuz bu da Han'dan çıkıyor ve perşömenden alınıyor. Özel yeteneğini kapatıyoruz. Özel yetenekli bir şekilde yüzde on buçuk, özel yeteneksiz bir şekilde yüzde sekizlik bir savunma artışı sağlıyor. Buradan sonra yapacağımız pantolon ya da kask. Kaskı en sona koyuyorum. Ee, bunun sebebi ise arkadaşlar bu yumurtadan geldiği için. Pantolon olarak buradan bazı arkadaşlar sonsuz imparatorluk yapabiliyor ama ben burada ebedi geceyi tercih edeceğim. Çünkü ebedi gece bize yüzde on altılık bir kritikli, e, savunma artışı sağlıyor. Kritiksiz bir şekilde ise yüzde on ikilik bir savunma artışı sağlıyor. Arkadaşlar dediğim gibi silahınızı en sonda yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben olsam ilk başta bununla idare eder, kritikli bir şekilde yüzde on buçuk sağlık alır. En son bu raddeye geldiğimde silahımı değiştirirdim ya da kaskımdan sonra değiştirirdim. Gerçekten altın sonsuz, altın sonsuz demişim. Kapı bekçisinin kalkanı sizi uzun süre idare edebilecek bir kalkandır. Buradan geldiğimizde onu birazdan değiştireceğim. Bir de sona bırakacağız. Kask olarak burada seçmeniz gereken altın sonsuz imparatorluk başlığıdır. Kritikli bir şekilde bize yüzde on dört buçukluk bir savunma, kritiksiz yüzde on bir, yüzde on bir bir savunma artışı sağlıyor. En son olarak geldiğimizde sonsuz imparatorluk kalkanı. Sonsuz imparatorluk kalkanından zaten bahsettik arkadaşlar. Özel yeteneğini kapattığımızda gördüğünüz gibi toplamda bize, e, iki tane set bonusundan yüzde üçlük birlik savunması, totalde yüzde yirmi bir saldırı, yüzde elli dört bir savunma, yüzde sıfır bir sağlık, yüzde sıfır bir hareket hızı. Ee, eğer ben hareket hızı yapmak istiyorum derseniz ileri safhada direkt buradan sonsuz imparatorluk bilekliği, ayrıyetten de buradan sonsuz imparatorluk botu aldığınızda yüzde onluk bir intikal hızı almış olacaksınız. Hani bu sizin tercihiniz. Ben böyle yapmayı tercih ederdim. Umut pelerini, e, pantolon olarak da ebedi gece, geri kalan dörtlüyü ise sonsuz imparatorluk setinden yapıp hız almak isterdim. Çünkü piyade gerçekten çok yavaş. Yavaş kaldığında eğer, e, geri çekilme pozisyonuna geçtiğinizde yavaş bir şekilde kalırsanız geç dönmüş olacaksınız ve büyük ihtimal hedef siz olup boştan yere hastanenizi doldurmuş olacaksınız. Çok büyük kayıplar verip R S S kaybı ve hızlandırma kaybı yapmış olacaksınız. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gider. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.